Selam, nasılsın? Yazı getirdik değil mi? Spor ayakkabıdan böyle çipitik terliklere geçme merakımız başladı. İşte montları attık, daha böyle ince ince, tiril tiril. İşte efendime söyleyeyim aşofmanlar bir gitti, eşortmanlar bir gitti. Daha böyle kısa işte şortlar vesaireler geldi. Bir hafifliyoruz. Cilt bakımında da bir hafiflemek lazım. Bazı şeyleri kullanmak yasak arkadaşlar. Net yasak. Bir kullanın da göreyim isterseniz. Bazı yasaklı listeler var. Açıkçası bu listelere son 2-3 yılda da bir update, güncelleme geldi. Çünkü önceden böyle değildi. Neyi kastediyorum? Neyi kastettiğimi şimdi çok daha iyi anlayacaksın. Ama öncesinde İnşallah bu videoyu likelayanların, özellikle zilleri açanların cildi bebek gibi lekesiz, pürüzsüz olur diyorum. Çünkü yazın bir leke macerası oluyor herkesin, bir melazması bir şeyi oluyor. O yüzden ben başlamadan önce, yasaklılardan konuşmadan önce bir like atmanı, zilleri açmanı, abone olmanı çok isterim. Bebek gibi cildimize devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi neler yasak? İlk başta insan aklına retinol geliyor değil mi? Retinol yazın kullanılır mı ya falan. Evet, bunu bize unutturdular. Bu mit diye geçiyor. Birçok kaynaktan okudum. Birçok kaynağı dinledim. Yazın retinol kullanabiliyoruz. Ama belli şartlarla çok iyi güneş kremiyle destekleyeceğiz. 2-3 saatte biz sürekli yenileyeceğiz. Ha, bunları zaten normalde yapmamız gerekmiyor mu? Evet, zaten yapmamız gerekiyor ama ekstra dikkat ederek retinolü kullanabiliyoruz. Ben bunu duyduğumda şok olmuştum. Hatta birazcık da ben bekleyeceğim galiba falan dedim ama çok emin kaynaklardan okuduğum için ve hatta Roaccutane tedavimi, A vitamini türevi zaten retinolde biliyorsunuz ki, yazın sıcağının göbeğinde yaptığım ve lekelenmeye dair herhangi bir problem yaşamadığım için birebir gözlemlemiş biri olarak retinol kullanımıma devam edeceğim. Çok iyi korumak koşuluyla. Ekstra parantez açmak istiyorum. Doktorlar şöyle diyor, özellikle melazma hastasıysanız eğer ve ilk kez retinol rutinine başlayacaksanız bunu yaz aylarında seçmeyin. Bunu o zaman yapmayın. Daha soğuk aylarda işte Eylül'de, Ekim'de vesaire yaparsınız. Melazma hastaları, yani benim gibi şöyle patch patch olanlar kullanamaz diye bir şey yok. Çok dikkatli şekilde yine retinolü, onun işte o kolajene iyi gelen halini, işte yenileme halini vesairesini, bütün faydalarını görerek retinolü kullanabiliyorlar. Bu da kulağımıza küpe olsun. Asıl kullanamayacağımız şeyler alfa hidroksi asitler ve beta hidroksi asitler. Şimdi bunlar direkt güneş hassasiyeti yapıyor. Yine tecrübeye dayanarak ki içeriği de içeren bir tonik kullanmıştım ve o yaz lekelendim.
Belli başlı lekelerimin o yaz geldiğini söyleyebilirim. Bunlardan işte kimyasal peelinglerde olabilir, bazen çok yüksek dozajlarda olabiliyor. İşte %30'luk, %20'lik o şırıl şırıl yüzümüze sürdüğümüz kırmızı serumlar, peelingler var ya, onlardan kaçabiliriz. Toniklerde, dediğim gibi serumlarda bu içerikler var ve bunlardan uzak durmak gerekiyor. Kimisi diyor ki çok daha düşük dozlarda kullanılabilir diyor. Ama ben hiç taraftar değilim, hiç risk almaya gerek yok diye düşünüyorum. SPF'lere gelince yağ açısından böyle zengin SPF'ler, hani yağ formatlı SPF'lerden kaçmak gerekiyor. Onun yerine su bazlı daha light, cildi tıkamayacak, işte terle, işte gözeneklerin içine dolan hava kirliliği vesaireyle daha çok cildimiz akneye ve daha böyle cilt problemlerine meyilli olur ya yazın, böyle bir sürü çevresel faktör var. O yüzden çok yağ açısından SPF'lerle, özellikle vücut kremlerinde daha çok bulunur SPF'lerinde. Ondan kaçınmak gerekiyor. Belli başlı esansiyel yağlardan özellikle turunçgiller içerikli, yani limon yağı işi olabilir, portakal, greyfurt olabilir, neroli olabilir. Onları bazı ürünlerde içeriye koymuş oluyorlar ürün içeriklerine. Bunlardan fotosensitivite yapabildiği için bunlardan kaçmak gerekiyor. Bu arada kastettiğim C vitamini değil. C vitamini çünkü bambaşka şekilde formüle ediliyor. Ondan da konuşuyor olacağız yine. Temizleyicilere geldiğimizde cildiniz çok kuru olabilir. Böyle pul pul olabilir ama krem yapıda temizleyicilerden kullanabilirsiniz ama iyi arındırdığından emin olmanız gerekiyor. Bazı krem yapıdaki temizleyiciler çok iyi arındırmıyor ama gün boyu işte ter, yağ, işte güneş kremi tekrarla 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 iyi temizlemek gerekiyor. O yüzden temizleyicilerin de bence yine hassas olanı ama krem yapıda değil daha jel yapıda olanına geçmek gerekiyor diye düşünüyorum. Peki ne kullanalım? Şimdi bunların hepsini örnekleyeceğim. Bir kere yaz deyince C vitamini geliyor. C vitamini stokları aklımıza geliyor. Şimdi C vitamini zaten güneş kreminin etkinliğini arttırıyor. Bunun dışında ne yapıyor? Güneş hasarından koruyor. Evet, ton eşitliği yapıyor. Lekeleri pıtır pıtır açmalar yapıyor. Hafifletiyor yani. Kolajeni tetikliyor ki buna gerçekten çok ihtiyacımız var belli bir yaştan sonra. Bunlardan bahsettiğimde aklına hangi ürünler geliyor bilmiyorum. Belki aşağıya yazabilirsin. Benim de hoşuma gider. Benim elimde iki tane ürün var. Şimdi onların da hemen yapılarını ve yorumlarını da söylemek istiyorum. İlkiyle başlayayım isterseniz. Swiss Bio'nun bu C vitamini serumu var elimde. Bu lipozomal teknolojiyle etkin bir formülasyondur bu arada. Üretiliyor. C vitaminin askorbik asit değil etil askorbik asit formu var. O da güçlü bir içerik olduğunu söyleyebilirim. Bunun yapısını aslında sana rahatlıkla gösterebiliyorum. Su gibi oldukça hafif, yapışkanlık hissiyatı minimal, ciltte hemen emiliyor. Böyle o C vitaminin bıktıran, durdukça böyle kokuşmuş hissiyatı bunda yok.
O kendi formülasyonundan dolayı şöyle yapısını da göstereyim istiyorum sana. Nasıl aktığını ve su gibi olduğunu da. Aa, biraz fırlattım. Gör. Evet. Hemen ciltle örtüşüyor. Dediğim gibi çok hafif bir böyle bir hissiyat bırakıyor. Yani sıfır hissiyat de diyemem. Ama bunun üstüne zaten serum, zaten güneş kremi vesaire geleceği için onun herhangi bir önemi kalmıyor. Uygun fiyatlı olarak aslında bu Swiss Bio'nun C vitamini serumunu gösterebilirim. Şöyle bir de karşılaştırmasını yaparsak çok hafif bir parlaklık verdiğini zaten ürün burada bu arada görebilirsin. C vitamini demişken ben asıl gönlümün efendisinden bahsetmek istiyorum. Bunu herkesin eline çok görmedim, dürüst olayım yani. Şu an o kadar da keşfedilmemiş ama keşfedildiğinde bence iyice bir patlama yaratacak bir ürün. La Roche-Posay'nin Vitamin C Ten Serum. Bu da bunun içinde askorbik asit formülasyonu var. Başka içerik hyaluronik asit gibi daha böyle cildi nemlendirecek içerikler de var. Çok konuşmak istemiyorum. Hemen yapıyı göstereceğim. Böyle dolu dolu bir serum. Yani hemen damlamıyor bile. Şimdi elimde çok daha rahat anlayacaksın. Bu yoğunluğu görüyorsun değil mi? Böyle kıvamlı kıvamlı pıt diye yere düşmüyor da. Öyle bir nemlendiriyor ki, öyle bir parlatıyor ki yani bunu sürdüğümde ekstra üstüne bir hyaluronik asit serumu kullanmak zorunda hissetmiyorum. Hatta bazı günler nemlendirici kullanmak zorunda da hissetmiyorum. Yapış yapış bir hissiyat yok. Koku anlamında hiç C vitamini gibi yani askorbik asit gibi kokmuyor. Beni tiksindirmiyor. Ben bazı C vitaminlerine hani yani biraz ayar olabiliyorum açıkçası. Ama bütün bildiğin C vitaminlerini unut. Bu kıvamlı o yapısı cilde öyle bir dolgunluk ve o doygunluk hissi veriyor ki deneyince anlayacağını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu benim favori C vitamini serumum. Sevmeyeni bile sevdiriyor diyebilirim. C vitamini dışında tabii ki başka kullanabileceğimiz asitler de var. Bunlardan bir tanesi hyaluronik asit. Her şeyin içinde var. Risksiz bir içerik. Her cilt tipine uyar. Müthiş bir nem tutucu, su tutucu. O yüzden bunu çok rahatlıkla zaten kullanabiliyoruz. Eminim senin de hyaluronik asit de çok beğendiğin formlar vardır. Ben tek başına hyaluronik asit serumu kullanmaya bayılmıyorum. O böyle bir tabakamsı his vesaire. Her formülasyonda olmasa da benim çok hoşuma gitmiyor. Ürünlerin içinde, ürünün içeriğini zenginleştirici olarak kullanmayı seviyorum. Bunu da eklemiş oldum. Bunun dışında bence yazın şöyle gönül rahatlığıyla kullanabilecek içeriklerden bir tanesi niacinamide. Cilt bariyerine bir kere müthiş geliyor. Güneş hasarını engelliyor. Renk eşitliği sağlıyor. Özellikle cildin yağlı ciltliyse o sebumu da dengeliyor. Yani daha ne isteriz ki? Şimdi elimde iki formülasyon var. Onları da göstermek istiyorum. İlki bu. The Ordinary'nin bu %10'luk niacinamite'i.
Diğeri ise The Purest'in niacinamide. Şimdi ikisi arasında farklar var. Bu The Ordinary'ninkisi bence yağlı ciltlere daha uygun. Yani %10 daha fazla da bir oran olduğu için bunu kullandığımda ertesi sabah cildimden yağ namına bir şey görünmüyor. Böyle akmıyor, şey olmuyor, hani onu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ama şu an cildim bir tık daha kuru karmaya giderken kuru ciltler için söylüyorum, bu formülasyondan ziyade daha böyle cildi tok ve dolgun tutacak, belki niasinamid oranı bir tık daha az bir formülasyon daha anlamlı olabilir. Bu da böyle kıvamlı yapısıyla nemli de tutuyor. Yapış yapış da değil, yine dolgunluk hissiyat da veriyor. Ben bunu tam olarak bir fiyat performans ürünü olarak görüyorum. Rengi birazcık koyu ama seni korkutmasın. Çünkü ciltle örtüşüyor. Şöyle bir yapı olarak da göstermek istiyorum. Evet. Kıvamı görüyorsun değil mi? Hani öyle su gibi değil yani. Ve bu da cilde parlaklık ve nem olarak ve renk eşitliği olarak da dönüyor diyebiliriz. Niasinamid çok kıymetli bir içerik ya. Gerçekten. Hem etliye sütlüye dokunmuyor. Yani diğer içeriklerle kullanması kolay. Hem de gerçekten işini iyi yapıyor. Bunların dışında bu arada azelaic asit. Özellikle akneliyseniz, rozacea'nız varsa çok iyidir. Yine kullanılır. Arbutin, yine The Pure Solution'ın ve birçok markanın bildiğim arbutin ürünü var. Kojik asit de kullanılabiliyor. Bunlar dışında tabii ki elinizde ginseng serumları varsa, işte B kompleksleri varsa, ki benim elimde <laughs> var. Şimdi gösteriyor olacağım. Bunları da gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Ginsengli böyle Kore ürünlerinden de oldukça başarılı olanlar olduğunu biliyorum. Bu da B vitamini. Cilt bariyeri için oldukça iyi. İkisi de cildi böyle nemli yapan, su gibi hissiyatlı, varla yok arası ürünler. Risksiz, çok rahatlıkla kullanabilecek ve ulaşılabilir, uygun fiyatlı olduğunu düşündüğüm için de kesinlikle kullanabileceğini düşünüyorum. Peptitsiz olur mu? Olmaz. Peptitler her zaman müthiş bir anti-aging yatırımı. Peptitli ürünlerde işte en ucuzundan doğal kozmetikten tutun Mary May'e kadar birçok ürünün içinde var. İyi peptit formülasyonları da hani içinizden böyle retinol vesaire hiçbir şey kullanmak gelmiyorsa bile kesinlikle peptit kullanılabilir. Bu içerikleri rahatlıkla kullanabiliriz. En başta bahsettiğim bazı yasaklılar var. Onlardan kaçınıp bol bol güneş kremiyle cildimizi şöyle bir sardığımızda bu yazı alnımızın akıyla inşallah <laughs> atlatırız diye düşünüyorum. Senin böyle banko Arzu yazın şu kullanılır net dediğin ürün varsa aşağıya yazmanı çok isterim. Like atıp zilleri açmanı, abone olmanı da çok isterim. Senle ben başka bir videoda, başka bir macerada görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.